Arkadaşlar merhaba. Son günlerde iç dekorasyonda duvarlarımızda moda olan devamlı görüyoruz internet ortamında. Duvarda çıta, pano çalışmaları. Bunları rahatlıkla sizler de evinizde yapabilirsiniz. Bu gönye her zaman sorulan bir soru. Gönyeleri nasıl kesiyorsunuz? Şimdi bununla ilgili çok basit bir yöntem göstereceğim. Şimdi evimizde mutlaka hepimizin bir kitabımız, defterimiz vardır. Köşeleri görüyorsunuz. Çıtamızı aldık. Bir tarafına birini, bir tarafına da birini koyduk. Şu şekilde koyduk. Şu kafalar bir hiza olacak. Aldık bir tanesini, herhangi bir tanesini. Sırası önemli değil. Geldik bunun üzerine koyduk. Ve bir kalem yardımıyla şuradan şöyle çizdik. Evet. Sonra aynısını diğer çıtanın üzerine koyuyoruz. Aynı yöntemi. Şuralar çok dikkat edelim. Öpmesi lazım kitabımızın kenarlarını. Şu şekilde. Bunu da buradan şöyle güzelce bir çizdik. Evet. Şimdi kitabımızın işi bitti. Şimdi şu köşeden şuraya ineceğiz. Yani şöyle şuraya ineceğiz. Burada da şuradan şöyle şuraya ineceğiz. Buraya kadar tamam. Şimdi çoğumuzun evinde yine vardır bir demir testeresi, basit bir demir testeresi veya bir falçata. Falçata. Ben demir testeresini kullanacağım. Buradan buraya şöyle testeremi yatırmıyorum. Tam böyle dik açıda şu şekilde böyle iniyorum. Aynısını diğer çıtamızın köşesini kesiyorum. Evet, çok güzel. Şöyle kontrol ediyorum. Evet. Gayet başarılı. Gördüğünüz gibi. Şimdi köşeyi nasıl tutturacağız? O da çok basit. Şöyle bir silikon tabanca, sıcak silikon. Piyasada 30 lira, 35 lira civarında satılıyor. Belki çoğunuzun evinde vardır. Hemen şurasına şöyle bir miktar sıkıyoruz.
Çok fazla acele etmemize gerek yok. Sakin. Ne yaptığımızı bilerekten şöyle tutturuyoruz. Hafiften de böyle sıkıyoruz. Aradan taşanı da şöyle işaret parmağımızla bu şekilde alıyoruz. Evet. Böylelikle köşemiz tamam. Gönye köşemiz tamam. Şöyle de kontrol edebilirsiniz. Bakın. Hop. Şöyle bir de kontrol edelim. Evet. Şöyle. Evet. Buyurun. Herkes yapabilir. Herkese kolay gelsin.